Ya bu Halk TV'ye yasak koydu Kemal Bey ve kıyamet kopuyor hatırlarsan. Her gün birisi çıkıyor Halk TV'ye. Bu demektir ki Kemal Bey'in tırnak içerisinde siyasi rakipleri ya da düşmanları oraya çıkıyor. Dün de ben sonradan gördüm, izlemedim. Sen de muhtemelen izlememişsindir. Ne söylendiği değil bence tavır önemli. Özgür Özel, yani Kemal Kılıçdaroğlu adına parlamentoda görev yapan grup başkanı. Çünkü Kemal Bey milletvekili değil. Dikkatinizi çekerim. Grup başkan vekili değil. Yani şeyler tırnak içerisinde Millet İttifakı'nı oluşturan kişiler milletvekili olmadığı için onlar adına mecliste bulunanların hepsi grup başkanı, vekil değil. Dolayısıyla Özgür Özel doğrudan Cumhuriyet Halk Partisi adına grup başkanı olarak orada ve şöyle bir tablo var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, genel merkez Halk TV'ye yasak koyuyor. Mecliste görev yapan koştura koştura gidiyor. Ve dünyada benzeri olmayan bir tablo ortaya çıkıyor. Nazik davranmam lazım. Sen de lütfen nazik ol. Kişi olarak tanıyorum çünkü. Karayalçın diyor ki ben abi olayım, genel başkan olayım diyor. Yani Murat Bey'in bu isteğini ben hiç anlamadım. Yani geçici bir süre genel başkan olmayı istemek bir çözüm için düşünüyor olabilir ama bence çok acayip. Eğer böyle geçici bir süre bu iş olacaksa kurultaya gidilir, genel başkan durur, seçim yapılır. Ama milletin koştura koştura Halk Parti'ye gitmesi, orada Kemal Bey'e sağlı sollu vurması falan ve çok ilginç bir şey oldu. Bugün soracağım Altan abiye. Hikmet Çetin, Karayalçın ve Altan abi herhalde bir nezaket daveti oldu o ama bilmiyorum. Belediye başkanı onları çağırdı. Çok faydalandım dedi. Ben Altan abinin dengeli bir isim olduğunu düşünürüm. Karayalçın'ın da bu işlere girmeyeceğini düşünürdüm. Hikmet Çetin'in de öyle olduğunu düşünürdüm ama o daha önceden destek verdi. Bu insanları siyaseten desteklediğim için söylemiyorum. Ama tabloyu yorumlamak lazım geldiğini düşünüyorum. Çünkü seçimler var. Ne dersin Orhan? Bu insanların tamamıyla benim gazeteci olarak merhabam olduğunu düşünerek konuşursan <laughs> sevinirim.
Ya Murat Karayalçın için herhalde şöyle bir hoş, esprili bir durum var. Hani bazıları şey yapar ya, ölmeden önce yapılacak işler. Herhalde Karayalçın'ın da ölmeden önce yapılacak işler listesinde yani bir CHP'ye genel başkan olup öyle ölmek var. Yani deli saçması bir şey. Neden böyle bir hakem ihtiyacı doğuyor bilmiyorum. Öbür tarafı hani o toplantı falan ayrı bir şey. Yani değişim yapacaksın. Yani çağırdığın isimlerle mi değiştireceksin? Yani bir zavallı durum. Ama senin söylediğin şey yani Halk TV'ye CHP'nin bir yandan ambargo koyması ama öbür yandan o ambargoyu demek ki dikkate almamışlar. Ben izlemiyorum, bilmiyorum. Oraya koşturma
Ben haberde gördüm.
Haberde gördüm.
Tabii bu teknik olarak CHP'nin artık dağılmakta olduğunu gösteren bir şey. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yani partinin rızası hilafına bir eylemde bulunmak herhalde o partiden atılma sebebi. Yani bir karar alındıysa eğer. Yani bu başka türlü olmaz. Ama belli ki Ekrem İmamoğlu bir şey koyuyor artık, bir ağırlık koyuyor ve parti içerisinde kendisine bir kanal açmaya çalışıyor. Ama bu arada kanalın kendisinde de tuhaf şeyler oluyor. İşte en son Arif Dediki'yi transfer etmişler.
Akif.
Akif dedi ki, bu dedi ki soy ismi Yalçın Hoca'nın icadı. Beki Tayyip Erdoğan'ın sözcüsüydü biliyorsun. İkide bir çıkar.
De ki şeyin dediği
Beki ikide bir çıkar Tayyip Erdoğan adına açıklama yapardı.
Yalçın Hoca'nın dediği de ki Akif Deki.
O da
Akif Beki, Akif Deki demiş.
Beki değil. Dedi ki ya da de ki, yani fark etmez.
Hı.
Aynı şey. Yani böyle bir sözcü. Şimdi de herhalde kimin sözcüsü şimdi? İYİ Parti'nin sözcüsü mü? Davutoğlu'nun sözcüsü mü? Bilemedim. Birisinin belli ki sözcüsü olmuş. Bizim medya ombudsmanı var. Kendi kendine atamıştı. Akif dedi ki de kendi kendine atamış olabilir. Yani takip etmiyorum. Yani çok çok da önemli bulmuyorum. Ama yani bütün bu hayhuyun arasında şöyle bir şey var. Yani gerek Ekrem İmamoğlu'na bakalım, gerek onun karşısında duranlara bakalım. Yani ortalıkta bir hem partinin içinde bulunduğu durumla ilgili, hem ülkenin içine düştüğü durumla ilgili bir tek laf yok ki. Yani itiş, kakış var. Yani Ekrem İmamoğlu diğerlerinden, değiştirmek istediklerinden hangi konuda ayrılıyor ben bilmiyorum. Bir fikri var mı bununla ilgili ben bilmiyorum. Mesela Cumhuriyet ve laiklikle ilgili bir şey var mı, tutumu var mı? Bunu da bilmiyorum. Yani AKP ne o Osmanlı, o da yeni biliyorsun tablo savaşları, Fatih Sultan Mehmet tablosu yarıştırarak meseleye girdi. Aslında o tablo meselesi değildi. Ya biz de sizin kadar neye Osmanlıyız, Osmanlıcıyız hikayesiydi. Mitinglerini tilavet tırnak içerisinde kullanıyorum, açtı. Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde olacak görülmüş şey değil. Yani camiye koşuyor, dua ediyor, takkeyle görünüyor falan filan. Yani eskiden biliyorsunuz belediye şeylerine bu AKP ele geçirmeden önce İstanbul'da işte gittiğiniz zaman, oturduğunuz zaman belediye tesisleri bir tane de bira içiyordunuz. Yani ne var bunda? Geldi. AKP nasıl bir çerçeve kurduysa orada aynı şekilde devam ettiriyor. İstanbul için de aynı. Hiçbir şey değişmedi. AKP nasıl bir çerçeve kurduysa aynı şekilde devam ediyor. Biz metro yaptık. Yapacaksın tabii. Babanın parasıyla mı yapıyorsun? Yani bu görevin. Onu da yapmayacaksan ne işin var orada? Yani böyle bir şey, durum. Yani ben teknik olarak çok ilgilenme taraftarı değilim. Bakmıyorum yani. Göz ucuyla bakıyorum. Orada bir kavga var. Diyelim ki bu kavgayı Ekrem İmamoğlu kazandı.
Bu CHP'nin zaten büyük sorunlar içinde olan CHP'nin başka bir şeye dönüşmesiyle sonuçlanır. Yani ne olacak? CHP'yi ANAP'a mı dönüştüreceksin? Zaten dönüşmek üzere.
Öyle.
Zaten dönüşmek üzere. Ya Kemal Kılıçdaroğlu için de söylüyorum. Üzgünüm yani. Bu saatten sonra o partide çok uzun tutunmasının bence imkanı yok. Yani Kemal Kılıçdaroğlu CHP'yi bir arada tutacak bir ideolojinin temsilcisi değil ki. Bak bunu açıkça söylememiz lazım Enver. Laiklikle ilgili yüksek perdeden ettiği tek bir laf var. Ben bunu hatırlatıyorum. Seçilmişti ve Almanya gezisindeydi. Ona sordular laiklik tehlikede midir diye. Laiklik tehlikededir diyemem dedi. Yani o tarihten bu yana demek ki aradan 13 yıl geçmiş bu laf ettikten sonra. Geldiğimiz şu hale bak. Ya ben demin baktım ne var Enver'le konuşacağız gündem ne diye. Ya şöyle bir tartışma var Enver. Türk Hava Yolları'nın başındaki bizzat pilotların kokpitte namaz kılması için düzenleme yapacağını söylemiş.
Evet, bayağı ciddi
Pilotlardan biri demiş ya bu nasıl iş, bu olur mu? Riskli demiş. Adamı işten atmışlar. Ya kokpitte namaz kılacaklar. Yani yol ortasında falan anlıyorum. Yani onu bile anlıyorum. Tamam mı? Yani yol ortasında trafiği engelleyerek namaz kılan bir takım meczuplar var ya. Düşünsenize uçuyorsunuz. Lan kıble neresi? Yani niye yapıyorsunuz yani bunu? Hiçbir anlamı yok. Artık hakikaten böyle akla hayale sığmayacak irrasyonel bir dönemin ortasına düştük. Her türlü aşırılık deneniyor ve halkın sinir uçlarıyla oynanıyor. Bakıyorlar yani ne tepki geliyor falan diye. Ya uçak bu düşer işte, namaz kılır mı? Ya namaz kılır, yolcuların namaz kılmasından söz etmiyorlar ha. Pilotların namaz kılmasından söz ediyorlar.
pilotların. Şimdi.
Evet, pilotların.